İşi genç başkasının parasını taşıyordu. Onu takip eden çocuk bu durumu biliyordu. Adımlarını takip edip çantayı açtı ve hissettirmeden 9 bin doları, yani yaklaşık 153 bin lirasını çaldı.
Bıçağı şuradan sokuyor. Şöyle hafiften, zaten ben ruhum bile duymadı. Şöyle açıp.
Sonuna kadar mı açmış fermuarı? Yani
Evet, şöyle çanta şöyle.
Arkasından yaklaştı, sırt çantasını keserek açtı ve içindeki parayı çaldı.
Bu çocuk daha 11 yaşında. 11 yaşında ve geliyor bu işi yapıyor.
Çantasındaki 9.000 dolar yani 153 bin lira çalınırken ruhu bile duymadı. İstanbul'da yaşayan Cebrail Akgün mallarını taşıdığı esnafın parasını ödemeye gidiyordu. Güngören'de yürürken peşine çocuk yaştaki bir hırsız takıldı.
Handan çıktım. Şu diğer mağazanın parasını verecektim. Gelirken köşe başında zaten takılıyor peşime.
Arkasından yaklaştığı Akgün'ün sırt çantasını kesip içindeki 9.000 dolar yani yaklaşık 153 bin lirayı çaldı.
Çantayı da açıyor. İçinde 9.000 dolar olan parayı aldığı gibi kayboluyor.
Çocuk hırsız parayı alıp uzaklaşırken Akgün soyulduğunun farkında değildi.
Bıçağı sokuyor çantaya. Çantada başka paralar da vardı. Ama en üsttekini alıyor.
Görüntülerden teşhis ettiği çocuk hırsız henüz 11 yaşındaydı ama tam bir suç makinesiydi.
20 milyona çuval taşıyorum. 11 yaşındaki bir çocuk gelip de şimdi ben bu parayı bir senede ödeyemem ki. 20 milyonla ödenecek bir para değil ki.
Bu çocuğun yaklaşık 400 tane ayrı ayrı bu suçlardan dosyaları var.
Cebrail Akgün şimdi kara kara parayı nasıl ödeyeceğini düşünürken polis de çocuk hırsızın peşine düştü.